İkizler Burcu Dolunayı burç yorumları için Burçin Berker Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. 5 Aralık'ta gerçekleşecek bu dolunay yılın son dolunayı olacak, bir süper dolunay olacak ve İkizler Burcu'nun 13 derecesinde gerçekleşecek. Dolunaylar bazı şeylerin artık neticesini almamızla, sonlanmamızla bizim için o konunun ya önemini yitirmesi ya da konunun tamamen kapanması anlamına gelir. Görünür olması, belirginleşmesi ve netleşmesi demektir. Dolunayın yöneticisi Merkür. Merkür geçtiğimiz ay retro yaptı. Yay burcunda başladığı retrosunu Akrep burcunda tamamladı ve şu anda da Akrep burcunda ileri pozisyonda. Ki bu dönemde Satürn de retrodaydı. Dolayısıyla ağır bir zaman akışı vardı. Pek çok konu sürüncemede kaldı, pek çok konu belirsizdi. Yeni başlangıçları ertelemek zorunda kaldık. Bazı konuları gene ertelemek, ötelemek zorunda kaldık. Pek çok konu çözüme ulaşmadı, netleşmedi. Elimize yapıştı, sündü, bir türlü istediğimiz verimi alamadık. Şimdi bu ağır gökyüzü bitti. Artık hem biz canlandık, hem biz hızlandık, hem de bu dolunayın yöneticisi artık ileri harekette, hızlı harekette olacak ve pek çok konunun da bizim için neticesini alabileceğimiz bir zaman olacak. Şimdi burçlara gelecek olursak, Koç burcuyla başladığımızda yükselen burcunuza göre dinlemenizi elbette tavsiye ederim. Koç ve yükselen koçların iletişimle ilgili alanınızda gerçekleşecek olan bir dolunay. Pek çok konunun sizin için artık netliğe kavuşacağı bir zaman dilimi olacak bu. Kardeşlerinizle ilgili olabilir, yakın çevrenizle ilgili olabilir, akrabalarınızla ilgili olabilir. Bir türlü sürüncemede kalan konularınız varsa bu dolunay sırasında artık netleştiğini görebilirsiniz. Aynı zamanda ticari faaliyetleri olan koç burçları için de bazı konuların gene artık sonucuna ulaştığını, ki bu örneğin bir ticari krediniz vardır. Bu dolunayın size aynı zamanda finansal da bir desteği olacak gibi görünüyor iletişimin yanı sıra. İşte bir takım sizin kurduğunuz diyalogların sonucunu, örneğin bir banka kredisi olabilir ya da başkalarından, ortağınızdan gelecek bir destek olabilir, maddi bir destek olabilir. Bunların da maddi olarak da karşılığını alabilirsiniz sevgili koçlar bu dönemde. Ancak önemli olan burada sizin dediğim gibi kurduğunuz diyalogların, iletişim şeklinizin bir sonucunu almak şeklinde gerçekleşecek olan bir dolunay. Boğalara geçtiğim zaman hemen haritamı değiştireceğim. Sizin için tamamen maddi konular söz konusu olacak sevgili boğalar. Özellikle bir takım ortaklıklarınız varsa, işbirliği yaptığınız insanlar varsa ya da eşinizle ilgili bir takım konular varsa bunlarla kaynaklı da olabilecek. Ancak sonuç itibariyle sizin kendi öz kaynaklarınıza yarayacak, sizin kendi öz kazancınıza yarayacak bir dolunay. Buradaki sonlanma şöyle söyleyebilirim. Hani bir işin ya da bir maddi kaynağın sonlanması şeklinden ziyade Daha çok size bir katkı sağlayabilecek bir tamamlanma şeklinde. Burada eğer alamadığınız bazı ödemeleriniz vardır, alamadığınız bazı paralarınız vardır. Bunların da size geldiğini ve bu konuların artık netleştiğini, sonuçlandığını görebilirsiniz sevgili boğalar. Ve evet, hemen İkizler Burcu'na geçiyorum. Zaten sizin burcunuzda olan bir dolunay, bu dolunaya siz ev sahipliği yapıyorsunuz. Siz ve elbette ki ilişkiler de çok önemli. Çünkü ilişkiler eviniz çok kalabalık. Zaman zaman sizi yoran çok insan karşınıza çıkmış olabilir. Sizinle rekabet halinde olan kişiler çıkmış olabilir. Ancak kısa bir süre önce Venüs sizin karşı burcunuza geçti ve pek çok kişiden de artık destek görmeye, zaman zaman eşin desteğini almaya, zaman zaman ortağınızın ya da karşılıklı ilişkide olduğunuz herkesin artık desteğini de almaya başladığınız bir dolunay olacak bu. Ancak sizin eğer bir takım işle ilgili günlük işleriniz olabilir, çalışma şekliniz olabilir. Bununla ilgili bir takım projelerinizin artık sizin ön plana çıktığınız, sizin görünür olduğunuz, sizin aydınlandığınız ve parladığınız, kendinizi parlattığınız da bir dönem olacaktır. Bu dolunay size bu şekilde yarar sağlayacak sevgili ikizler. Evet, yengeçlere geldiğim zaman size biraz konular sevgili yengeçler, biraz konular böyle beklemediğiniz yerden gelecek gibi duruyor. Biraz kontrol dışı gelişecek olaylar var. Yani bazı şeylerin sonucunu almak istiyorsunuzdur. Örneğin bu çalışma şekliniz olabilir, iş ortamınız olabilir, günlük rutinleriniz olabilir. Hatta ve hatta sağlığınız olabilir. Ayaküstü ufak tefek şeylerden bahsediyorum ama. Mesela bir tedavi başlatmanız gerekiyordur ama atlamışsınızdır, ihmal etmişsinizdir. İşte bunların artık daha sizi yapmanız gereken şeyi ortaya net bir şekilde çıktığı zamanlar olabilir. Birazcık psikolojiniz gergin olabilirsiniz bu dolunay sırasında. Belki en fazla gerginlik yaşayacak burçlardan birisiniz. Ama beklediğiniz sonuçlar sizin için beklediğiniz şekilde değil de farklı bir şekilde de gelebilir. Yani bu sizin kontrolünüzde olmayan bir dolunay olacak. Mümkün olduğu kadar sakin kalmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Aslanlara geldiğim zaman, sevgili aslan ve yükselen aslanlar, sizin için bir arkadaşlık konusu netleşebilir. Bir arkadaşlığınızdaki sizi kafanızı kurcalayan, sizi belki şüphelendiren bir konu artık netleşebilir. Bir sosyal alan, bir sosyal projeniz sonlanabilir. Bunun karşılığını görebilirsiniz. Çalıştığınız bir sosyal sorumluluk projesi vardır örneğin. Bunun sonuçlandığını görebilirsiniz.
Bir takım beklentileriniz vardır. Artık sizin için geçerliliğini yitirmiştir ve bir hayaliniz de bu dolunay sırasında gerçek olabilir sevgili aslanlar. Bu hayalinizin gerçek olması da sizi oldukça mutlu edecektir. Çünkü bir beklentinizin karşılandığını görebilirsiniz. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, sizin için bu dolunay kariyerinizi işaret ediyor. Kariyerinizle ilgili, sosyal statünüzle ilgili geçtiğimiz ay örneğin neler yaptınız? Ne tür network ağları kullandınız? Ne tür iletişimlerde bulundunuz? Ne tür çalışmalar yaptınız? İşte bunların artık görünür olduğu ve netleştiği bir süreç olacak. Belki bir hedefiniz gerçekleşecek. Sizin için çok önemli olan, sizin için en ön planda olan konunun artık sürüncemede kalmadığını ve netleştiğini ve bir şeyin sonucunu, işle ilgili de olabilir bu ya da sizin önemli bir hedef koyduğunuz konuda olabilir. İşte bu hedefinizin gerçekleştiğine tanıklık edebilirsiniz bu dolunay sırasında. Terazi burçlarına geldiğim zaman hemen değiştirdim haritamı. Size iyi olumlu açılarla gelen bir dolunay olacak sevgili teraziler. Öncelikle bir kere hayata bakışınız, belki düşündüğünüz, hani kendi içinizdeki düşünce yapınızın da değişeceği bir zaman dilimidir. Belki sizin için artık bundan sonra daha fazla bir sizi motive edecek bambaşka bir şeyle karşılaşabilirsiniz ve motivasyonlarınız değişebilir. Sizin için en önemli olan konu bir anda önemini yitirebilir ve kendinize bambaşka bir hedef koyabilirsiniz. Bambaşka bir motivasyon geliştirebilirsiniz. Bu aynı zamanda bir parasal kaynakla da ilgili olabilir. Kendi kazancınızı artıracak bambaşka bir yön bulabilir ve hayat bakış açınızı, hayat perspektifinizi başka bir yöne doğru çevirebilirsiniz. Hukuki bir konunuz bu dolunay sırasında netleşebilir. Bir mahkeme olabilir örneğin ve size bu kazanç olarak yansıyabilir ya da bir eğitimle ilgili bir konunuz vardır. Bununla ilgili bir netlik kazanabilirsiniz. Pasaport başvurunuz vardır. Bu sonuçlanır. Bu da olabilir. Ve dediğim gibi size iyi ve olumlu açılarla gelecek ve motivasyonunuzu da artıracak, güçlendirecek bir dolunay olacak diyebilirim. Akreplere geldiğim zaman, akrepler sizin için finansal konular gene ön planda. Burada bir harcamanızın, örneğin bir borcunuz vardır. Bunun artık sonlandığına tanıklık edebilirsiniz. Kredi kullanmışsınızdır. Bunun artık bittiğine tanıklık edebilirsiniz. Hani son taksidini ödersiniz ve artık hayatımdan önemli bir yük kalktı diyebilirsiniz. Bir takım destekler bekliyorsunuzdur. Bunların da karşılığını görebilirsiniz. Kendinizle ilgili yaptığınız pek çok çalışmanın da bu dolunay sırasında sonucunu alabilir, karşılığını görebilirsiniz sevgili akrepler.
Hemen haritamı değiştiriyorum. Yay burçlarına geldiğim zaman karşı evinizde gerçekleşen bir dolunay olacak. İkizler Burcu'nda gerçekleştiği için. Dolayısıyla sizi de en az İkizler Burcu kadar etkileyen bir dolunay. Konu sizin için ilişkiler olacak. Karşılıklı ilişki kurduğunuz herkes, evliyseniz eşinizle olan ilişkiniz, işbirliği yaptığınız, beraber yol yürüdüğünüz, iş ortaklığı ya da bir konuda ortaklık ettiğiniz kişilerle ilgili bir takım artık sizin için netleşmeler söz konusu. Ama buradaki ana tema sizin kafanızdaki bazı, bunlar planlar olabilir. Eşinizle, ortağınızla ilgili bir plan yapmışsınızdır. Bunun sonucunu alabilirsiniz. Bir şüphe duyuyorsunuzdur. Kafanızda bazı şüpheler vardır karşınızdaki kişiyle ilgili. İşte bu şüphelerin de artık çözüldüğünü, netleştiğini ve sizin tam olarak bir çözüme ulaştırdığınızı o konuyu görebilirsiniz. Ama konu dediğim gibi sizin için ilişkiler ve ilişkilerdeki sizin yaklaşım şekliniz diyorum ve hemen Oğlaklara geçiyorum. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, sizin için bu dolunay iş hayatınızı, günlük rutinlerinizi ve sağlığınızla ilgili konuları işaret ediyor. İş yapış şeklinizle ilgili, iş ortamınızla, iş arkadaşlarınızla ya da çalışma şeklinizle ilgili bazı beklentileriniz vardır diye düşünüyorum. Bu beklentilerin işte bu dolunay sırasında karşılığını alabileceğinizi söyleyebilirim. Sağlığınızla ilgili ufak tefek kafanızı kurcalayan şeyler olabilir. Hani şöyle bir ağrım var, ufak bir sızım var, şuna bir baktırsam mı diye. Tam da zamanı ufak, çok küçük ayaküstü tedavilerle atlatılabilecek bir şey, ağır bir şeyden söz etmiyorum. Bu dönemde de aksatmamanızı ve ihmal etmemenizi tavsiye ederim. Ya da ihmal ettiyseniz böyle bir şeyi, bunun da bu dolunay sırasında karşınıza çıkacağını söyleyebilirim sevgili oğlaklar. Kovalara geldiğim zaman, evet sevgili kova ve yükselen kovalar, belki kendinizi ön plana gösterdiğiniz, ön plana attığınız yerler, kendinizi ifade ediş biçiminiz, eğer kalbiniz boşsa ilişkilerinizle ilgili beklediğiniz bir şeyler varsa bunların da artık net karşınıza çıktığını söyleyebilirim. Çocukları olan kovalar içinde, yükselen kovalar içinde bu dönemde çocuklarınızla ilgili bazı konuların da netleşmesi söz konusu olacaktır. Bunların artık karşınıza çıktığını görebilirsiniz. İş ve kariyerle ilgili bazı eğer düşünceleriniz, hedeflerinizle ilgili yapmak istedikleriniz, projeleriniz varsa işte bunları tam olarak hayata geçirmenin ve sonucunu almanın da zamanı. Dolunaylar evet bitişler ama bir şey bittiği zaman da başka bir şey başlıyor. Aynı zamanda bu sizin için yepyeni bir yeni bir hedefin başlangıcı da olacaktır bu dolunay sevgili kovalar.
Evet, ben de bir kova olarak güzel bir şey söyledim kendime de. Balıklara geldiğimiz zaman son burcumuz. Sevgili balıklar, ev, aile, yuva, aile fertleri, bunlarla ilgili alanda sizin hayat motivasyonunuzu belki düşüren, belki kafanızı kurcalayan, belki sizi zorlayan bir takım konuların artık bir sonuca ulaştığını görebileceksiniz bu dolunayda. Belki sizin için önemli olan bir konunun kapandığını aileyle ilgili, evle ilgili fark edebilirsiniz. Bir ev arayışınız vardır, taşınmak istiyorsunuzdur, onunla ilgili de bir konu olabileceği gibi. Aile fertleriyle ilgili sizi zorlayan, hayat motivasyonunuzu düşüren, sizi yıpratan pek çok konuyu da bu dolunay sırasında bir neticeye ulaştırabilirsiniz sevgili balıklar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Burç yorumlarını anlattım. Aynı zamanda Kasım ayı burç yorumlarını da izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.